Uyuyor mu?
Evet. İyi, merak etme.
Hayrola?
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Söyle.
Azat Dağıstanlı dün gece vefat etmiş. Başımız sağ olsun.
Girebilir miyim? Kaç gündür seninle konuşabilmek için bir fırsat kolluyorum.
Başımda öyle büyük belalar var ki Dil. Hiç uğraşamayacağım şimdi seninle.
Hayır, sen yanlış anladın. Ben özür dilemek istiyorum. Gerçekten özür dilemek istiyorum. Her şey için. Bu bebek olayı için. Yeterli bu. İşte itiş kakış meselesi için. Hepsi korkularım yüzünden oldu. Namık, ben düğünde seni kaybediyordum. Kolay değil. Bugünden beri de ne yapıyorum bilmiyorum zaten.
Yani haklısın, ben bile kendimi tanıyamıyorum. Beni affet.
Hepimiz zor günlerden geçiyoruz.
Evet. Geçmeye de devam ediyoruz anlaşılan. Bu Cüneyt'in yine ortalıkta dolaşmasını çok şaşırdım. Evde de bir köstebek varmış. Öyle mi?
Evet, öyle olduğunu düşünüyoruz. Ama Ferhat peşinde bulacağız.
İnşallah sevgilim.
Kadın topraktır evlat. Sen güneş olacaksın. Kendin yanıp onu ısıtacaksın. Yağmur olacaksın, üstüne yağacaksın. Bir yandan korku, bir yandan ümidin varsa çift kanatlı olursun. Tek kanatla uçamazsın zaten. Taş, taşlıktan geçmedikçe parmaklara yüzük olmaz. Yüzük olmak isteyen taş, ezilmeyi, yontulmayı göze alacak. Bırak, bırak seni iyileştirsin.